Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu anasını siktim mi orospu çocuklara Tüh orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar Yani çok özür dilerim anasını siktim orospu çocukları yani Sen... Bunlar babadan oğlu nesil galiba bunlar hala değişmiş benim zamanımda da böyleydi Halen böyle yani Hani kendi sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları kendi sevdirmeye çalışıyor ki amına tüf, Amına kodum kaşarları ananızı sikeceğim sizin Amına kodum orospuları yani onlar hani çıkmasın abi benim gözüme gözükmesinler ya Ya ben yaşındayım. Gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Şimdi gideceğim oraya camı, kersevi, ana, avrat hepsini, anasını, bacısını sikeceğim ama sikemiyorum. Çünkü doğru örnek olmaya çalışıyorum. Anasını, anına kuduma çocukları. Allah sizler kitap ya. Kardeşim bu ülke, bu ülke duyarlı bir ülke tamam mı? Bu, bu tarz Oros bu çocuklarının, bu tarz şerefsizlerin başı ezilecek. Bunu herkes bölüyorsun. Yani devletin eğitimcileri var. Onlar ki mahalle karısı ya. O çocuklara bakan orada. Mahalle karısı ya. Amına kodumu temizlikçisi, pisliği. Sizin de. Onların alayını sikeceksin kardeşim. Müdürü de sikeceksin. Onu da sikeceksin. Hepsini sikeceksin yani. Bizim bakacağınız işi sikeyim.